Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere temizlik konusunda evinizin birçok alanında kullanabileceğiniz harika bir temizlik tableti tarifim var. Malzemelerimiz oldukça basit. Limon, limon tuzu, karbonat, bulaşık deterjanı ve buz kalıbı. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Her tablet için bir yemek kaşığı karbonat, dolu dolu, 2, 3, 4. Ben 4 tablet yapacağım. Siz bunu fazla da yapabilirsiniz. Daha sonra her tablet için 2 çay kaşığı bulaşık deterjanı. Bulaşık deterjanını fazla koymayın. Verdiğim ölçüye göre koyun. Evet, böyle 4 tablet oldu. Her tablet için 2 çay kaşığı bulaşık deterjanı. Her tablet için 1-2 tane limon tuzu. Limon tuzunu fazla koymayın. Verdiğim ölçüye göre koyun. 2 tablet, 3 tablet, 4 tablet. Limon tuzu biraz iri oluyor. İkişer tane koysanız her tablet için yeterlidir. Şimdi her tablet için 1 yemek kaşığı veya 2 yemek kaşığı limon sıkıyoruz. Amma çekirdek çıktı. Her tablet için 1 yemek kaşığı limon sıkıyoruz. Çekirdekleri alacağım. Ne kadar çekirdek çıktı ya yarım limondan. Bir avuç çekirdek çıktı. Hala çıkıyor. Evet. Limonu da sıktıktan sonra bunu güzelce karıştırıyoruz.
Gördüğünüz gibi limon suyunu, bulaşık deterjanını tam ölçülü koyduğumuz için karbonat çok sulanmadı öyle. Şöyle katı bir şekilde. O yüzden mutlaka verdiğim ölçüye göre koyun malzemeleri. Bu tableti temizlik konusunda evinizin birçok alanında kullanabilirsiniz. Hazırladığımız karışımı buz kalıbına koyuyoruz. Bizim buz kalıbının gözleri küçük olduğu için 6 tablet oldu. Ama bunun ikisi bir tablet. Çünkü her tablet için bir yemek kaşığı karbonat kullandık. O yüzden bunun ikisi bir tablet olarak geçiyor. Karışımı buz kalıbına koyduktan sonra donması için buzluğa koyuyoruz. Evet arkadaşlar, tabletlerimiz hazır. Videonun başında da söylediğim gibi her tablet için bir yemek kaşığı karbonat kullanmıştık. Ben bunları bulaşık makinesi tabletine göre ayarlamıştım. Normalde 4 tablet olacaktı. Bizim buz kalıbının gözleri küçük olduğu için 3 tane oldu. Yani ölçüyü tam ayarlayamadık. Siz bu her ikisini bir tablet olarak düşünün. Şimdi yerinden çıkartalım. Yaptığımız tabletlerin de ne kadar etkili olup olmadığını yapacağımız temizlik yöntemleriyle göstereceğim. Bunların her ikisi bir tablet. Makinede biraz birikmiş bulaşığım var. Size tabaklarında ne kadar kirli olduğunu göstereyim. Gördüğünüz gibi tabaklar oldukça kirli. Tabakları bu şekilde kirli koydum ki yaptığımız tabletin ne kadar etkili olup olmadığını daha iyi anlayasınız diye. Yoksa normalde tabii ki de tabakları böyle kirli koymuyoruz makineye. Buradaki amacım yaptığım tabletin ne kadar işe yarayıp yaramadığını daha iyi anlayasınız diye bardaklarda göstereyim. Gördüğünüz gibi bardaklarda oldukça buğulu ve kirli ve yağ bulaşığı gibi bir şey. Kirli. Şimdi dediğim gibi bunların her ikisi bir tablet olduğu için iki tane atıyorum içerisine. Kapağını kapatıyoruz. Daha sonra başlat tuşuna basıyoruz. Makine bulaşıkları yıkadıktan sonra sonucunu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, makine bulaşıkları yıkadı. Şimdi sizlere sonucunu göstereyim. Makineyi kapatalım.
Gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz. Gördüğünüz gibi tertemiz pırıl pırıl olmuş. Bardaklarda göstereyim. Bardaklarda gördüğünüz gibi ışıl ışıl tertemiz olmuş. Aynı bulaşık tableti gibi pırıl pırıl yıkamış. Siz de tabletiniz olmadığı zaman bu yöntemle yıkayabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ışıl ışıl elmas gibi tertemiz olmuş. Bulaşıkları yıkadıktan sonra böyle sararmış evye lavaboyu da yine hazırladığımız tablet ile pırıl pırıl temizleyip parlatabilirsiniz. Lavabonun bu şekilde sarı olmasının nedeni dediğim gibi yaptığım tabletin ne kadar işe yarayıp yaramadığını daha iyi anlayasınız diye bu şekilde biraz kirlettim. Normalde ben buna benzer yüzeyleri tül perde ile temizliyorum. Tül perdeyi bulamadım. Poşet ile temizleyeceğim. Poşet de yine tül perde gibi çok güzel temizliyor. Önce poşeti biraz ıslatıyoruz. Daha sonra hazırladığımız tableti poşetin içerisinde biraz şöyle eritiyoruz. Köpürtüyoruz böyle. Eğer lavabo bu şekilde sarı olmasa ne kadar etkili olduğunu anlamazsınız. Şimdi göreceksiniz pırıl pırıl nasıl temizleyecek. Lekeleri nasıl çıkardı. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz oldu. Bu yaptığım tabletle evinizin buna benzer birçok yüzeyini bu şekilde pırıl pırıl temizleyebilirsiniz. Şimdi de güzelce durulayalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl tertemiz oldu. Musluğu da temizleyeceğim. Yine bu tabletle musluklarınızı pırıl pırıl temizleyip parlatabilirsiniz. Duşakabin camlarını temizleyebilirsiniz. Yani birçok temizlik alanında bu tabletleri kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ne kadar etkili olduğunu. Bak muslukla ne güzel parladı. Söylediğim gibi arkadaşlar, evinizin birçok yüzeyini hazırladığımız bu tabletler ile pırıl pırıl temizleyip parlatabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.